Verimler fena değil. Arkası gelebilecek düzeyde. Arka arkaya gelen tonajlara baktığımızda dönüm birimden alacağımız tonajlar çıkacak ama bu birden kendini göstermiyor havaların serin olmasından dolayı. Şu anda özellikle kavunda ve karpuzda çok ciddi bir talep var. Bunun nedeni de biliyorsunuz Mart ayında çok ciddi bir soğuk yaptı Adana. Burada en çok etkilenen ürünlerin başında erik, şeftali ve kayısı, nektarin tarzı ürünler, meyveler hasar gördü. Bu ürünlerin ovada çok az olması bir şekilde kavun, karpuz gibi ürünlerde talebi arttırdı. Çünkü diğer ürünler çok az olmasından dolayı hem çok yüksek rakamlara satılıyor hem de üreticinin kendisinin dönüm birimden aldığı tonaj az olduğu için sürümü az olabiliyor. Dolayısıyla karpuz ve kavunda şu anda bir dengeli piyasaya istenilen çok yüksek rakamlarda sürüm olmadığından dolayı da fiyatlar da uygun, çok ciddi bir sahaya sürülmemesinden kaynaklanıyor bu. Yoksa bize göre bu fiyatlar bugün olmayacaktı. Dolayısıyla mesela bugün burada satılan toptan fiyat 6 lira. Marketlerde de bunun neredeyse iki katından fazla fiyatlara satılıyor. Önümüzdeki günlerde eğer havaların sıcak olmasıyla beraber bu kademe dediğimiz olay havaların serin gitmesinden dolayı. Eğer yarın bir gün sıcaklar bastırırsa ürün de hızlanacak gelişmesi, dolayısıyla piyasaya sürülecek olan ürünün de fazla olması bir miktar daha piyasayı düşürecektir.
Şöyle de bir yapayım. Doğru mu?